Yaz ben de senin bayrağını ezerim.
Tamam anne. Ananı. İnsan Allah'ın selamını alır orospu çocukları.
Annesini babasını bulalım bunların kanka. Allah çarpsın bulalım bak. Rica ediyorum senden ya.
Vatanı koru.
Arkadaşlar vatanı kurdum sanırım abi.
Tamam kanka ben biraz daha geç. Tamam kanka küfür etmeyin. Niye küfür ediyorsunuz? Ayıp değil mi? Bak anneniz babanız sizi böyle mi yetiştirdi?
Evet.
Bilmiyorum aga, benim annem sensin.
Kanka bunların anasını babasını bulalım bak. Tamam kanka.
Orospu çocuğu musun sen?
<laughs>
Suzi. Orospu çocuğu nasılsın?
Oğlum bunlar komik adamları bak.
Bak artı 9 yaş Brawl Stars esprisi yapıyoruz. Daha ne olsun?
Bak aga adam bak görünmez oldu gidiyor. Bak yem çıktı mem çıktı diyor annen de neyse. Kanka sova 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 şuraya ok at, götünde de ok at.
Beyler bunlar böyle adamlar ya.
Rush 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 rush.
Daha yine bizi tehdit ediyorlardı. Bak şimdi birazdan yine sövmeye başlayacaklar.
Düşman görülmedi yalan.
Sövüyor zaten.
Rushlasana lan küreme.
Bak bak. Bir dakika şu sesleri kapatayım. Beyler bunlar şey yapıyor yani.
Çözmeyeceğim ki.
Daha yeni bir Allah'a sövdü, Ataya sövdü.
Oğlum bak senin sineğisin taşaklarını kurban senin için açtım.
Ve Türkiye'de yaşıyor bak. Şunların sesini ben iyice açayım, siz dinleyin. Alıyorum videoyu şu an bu arada.
Yoru yanıma gel, kafanı ezerim senin, gel buraya.
Yaz
<laughs>
Tamam anne.
ben de senin bayrağını ezerim.
Ananı.
Bak bak bayrağı söyledi bak.
Orospu çocuğu. Beyler kafanızı sikim oynayamıyorsun. Anne senin namına koyarım anne.
Anne senin de amına koyarım.
Anne anne senin namına koyayım. Beni niye oradan götürüyorsun?
<laughs>
Yaranamadım.
Başaramadım. Azer Bülbül.
Valorant'ın kitlesi de yavaş yavaş LoL kitlesine dönüyor beyler, geçmiş olsun. Ben artık kendi sesimi kapatacağım, siz dinlersiniz adamları zaten.
Selamun aleyküm.
Aga, aga ne oluyor sana aga?
Yeah. <laughs> Arkadan götüme ok yapıştı. Onun namı o ne? Beyler götüme ok yapıştı Sova.
Beyler
Sen mi attın bunu? Puşt.
Sova benim kölem ya. Hadi raşlasana.
Beyler girin Killjoy'a. Killjoy'a gir lan orospu çocuğu. Ala koyulunca ne oluyor aga? Abi elim titriyor. Büyüyorsun.
Yaranamadım.
Neyse eli taşıyalım hadi. Ananı böyle sikerim. Gel sikeyim şurayı ben.
Güzel.
Başaramadım.
Beyler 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 beyler, ultim var ultim var ultim var, götünüze sokayım mı?
Oğlum laflara bak, bu çocuk maksimum 13 yaşında ya.
Beyler beyler ultim var, götünüze sokayım mı?
Beyler bir gelir misiniz? Dur, beni bir izleyin. Beni bir izleyin. Gel, yor gel, yor gel, yor gel. Beni izleyin. Beni izleyenmeyenin atasını ezerim. İzle. Dur orada. Yürü dur.
İzle lan Felix. Yala yala. <laughs> Kanka ultim var ultim var. Ultim var. E'yi açacağım, geri basacağım. Lan Gravesti, travesti.
Aha, travesti orospu çocuğu. Ya bu nasıl silah, ananı atanı sikeyim ya.
Orospu çocuğu kilimi çaldı Sova. Ne sikeyim senin.
Ananı atanı. Hacına, bacına, kafana. Hele bir de Sova bak. Sova 4-5 gidiyor. Anasını götünden sikeyim ya. Atasını ezeyim.
Kanka niye küfür ediyorsun şimdi durduk yere?
Canım istedi. Beyler. Komutanım annem banyo yaptıracak. Bay bay.
Komutanım.
Komutanım anneme sordum, Discord açabilir miyim? Hayır dedi. Hadi Sova köleye at o oku.
Komutanım anneme dedim sizi sikebilir miyim?
Helal köle, senin sayende kil alacak.
Helal ki ananı sikeyim. <laughs>
Başaramadım.
Ah.
Yorucum. Ay. Ya Reyna'cım. Sen şimdi benim manitimsin o zaman yala.
Yoru sensin köylü.
Anana sokacağım o bombayı.
Beyler açıklamalar kısmına bu gerizekalıdan birisinin, hatta ikisinin de şeyini koyacağım, Discord'unu koyacağım. Oradan istediğinizi diyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde özgürsünüz. Ben bir şey demek istemiyorum artık yani.